De önemli.
Peki biz bu yağları nasıl atıyoruz? Şimdi birçok kişi bunu merak edecek.
Evet, bu da çok merak ediliyor.
Çünkü ameliyatlarda şunu görüyoruz. O bölge açılıyor, oraya bir işlem uygulanıyor ve içeriden dışarıya yağ çıkarılıyor ve kimi zaman bu yağları bile görebiliyoruz hatta. Şimdi burada birçok kişi şunu düşünecektir. Tamam, bu yağları kırdık, bu kadar işlem yaptık, rahat bir işlem, ağrısı, sızısı, acısı yok. Peki o yağlar nasıl gidecek?
En azından anestezi almıyoruz. O çok önemli.
Evet, en önemlisi bu herhalde.
Yani işlemden kalkıp hayatınıza devam ediyorsunuz. O çok kolay. Şimdi normalde vücudumuzun zaten inanılmaz güzel, inanılmaz mükemmel bir sistemi var.
Evet.
Biz besinlerle aldığımız yağların çok şükür ki hepsini depolamıyoruz. Yani bizim o yağları yakmaya, enerji elde etmek için kullanmaya yarayan bir metabolizmamız var. Bir yağ metabolizması sistemimiz var. Biz besinlerle aldığımız şekeri ve yağın fazlasını depoluyoruz. Yani kullanamadığımız miktarını depoluyoruz. O zaman kilolarımız oluyor. Normalde biz ağızdan aldığımız yağların çok büyük bir kısmını önce karaciğerde lipolize uğratıyoruz. Bir kısmını karaciğer kana şeker sağlamak için depoluyor. Bir kısmını da kan yoluyla ihtiyacı olan hücrelere gönderiyor. Özellikle iskelet kas hücrelerimiz bunları kullanıyor. Normalde böyle bir sistemimiz var. <laughs> Her ne kadar az kullanıyorsak da. Egzersiz yaptığımızda iskelet kaslarımız yağları zaten yakıyor. Bir miktarını yakıyor. Biz bu kullanılacak yağları istediğimiz bölgeden parçalanarak dolaşıma verilmesini sağlıyoruz. Yani sizin vücudunuzda yaktığınız, enerji olarak kullandığınız yağları biz göbekten ya da kalçadan, basenden parçalayarak sisteme veriyoruz. Normalde bu yağlar çünkü depolandığı zaman dolaşıma geçemiyorlar. Dolaşıma geçmeleri çok zor oluyor. Hele böyle, aynen öyle.
Yakamıyoruz bunu kendimiz.
Kendimiz bölgesel kiloda depolanan yağları yakmakta çok zorlanıyoruz. Biz bu sistemi harekete geçirmiş oluyoruz aslında Ultrashape'le. Yani oradaki yağ hücrelerinin bütünlüğünü bozarak yağ asitlerini, kullanılabilir haldeki yağlara biz yağ asitleri diyoruz. Küçük zincirli yağ asitlerini bir miktar karaciğere gönderiyoruz. Karaciğer onları yakıyor, parçalıyor. Öyle diyelim. Bir kısmı da iskelet kas hücrelerine giderek yine enerji olarak yakılıyor. Yani atılmıyor. Depoladığımız yağlarımızın vücuttan atılması mümkün değildir. Aslında bu soruyu çok iyi sordun. Niye biliyor musun? Çok yanlış anlaşılıyor. Zannediyoruz ki zayıflama ilaçlarını kullandığımızda yağlarımız atılacak. Bizim besinlerle aldıktan sonra herhangi bir yerimize depolanan, yani kilomuz olan yağların bir daha atılma şansı yok. Ancak onların enerjiye çevrilme, yakılma şansları yok. Ne idrarla yağ atılır bu şekilde, ne de büyük tuvaletimizle, feçesle yağ atılır.
Bir de bununla ilgili çok fazla mesela ya evet biraz böyle bir algımız var.
Hani ilaç alalım, yağlar atılsın.
Bir şekilde sanki o yağ vücuttan direkt atılıyormuş gibi.
Böyle bir şey yok ama. Evet.
Yani biz sonuçta enerji sarf etmediğimiz sürece ister yağ olsun ister krem olsun bunu atmak mümkün değil. Hatta burada bir kremlere de geçelim mi?
Hayır değil. Hayır değil.
Mesela bu işlemde sonuçta bir takım şeyler uygulanıyor. Yağlar parçalanıyor ama bunun sonucunda sizin de bir aktivitede bulunmanız gerekiyor bireysel olarak. Kremler de var böyle mesela satılıyor. İşte göbeğinize süreceksiniz, kendiliğinden incelecek.
O çok güzel bir şey.
Böyle bir şey güzel mi?
Yani <laughs> çok güzel olurdu.
<laughs> Öyle bir şey olsaydı.
<laughs> Harika olurdu, çok güzel olurdu. Mümkün değil. Cildin bariyerini, cilt bariyerini geçip cilt altı yağ dokusuna bir maddenin inip oradaki yağları parçalama şansı yok. Ancak cildimizin
Zaten böyle bir durum olsa cildinizi yakması gerekir mantık olarak, öyle değil mi?
yakması gerekir. Çok doğru söylüyorsun.
Yani cildin altındaki, evet, cildin altındaki yağ yakabilecek durumdaysa cildin üstünü de yakması gerekir.
Cildimizde de yağ hücreleri var çünkü. Çok haklısın. Çok haklısın. Çünkü cildin de hemen cildin içinde ya da cildin alt tabakasında bulunan hücrelerin dışı lipid zarla çevrilidir. Bütün hücrelerimizin zarında lipid yani yağ vardır. Eğer zaten o krem o yağı parçalayacaksa bizim cildimizdeki hücreleri de parçalar. Biz yağ parçalayıcı enjeksiyonlar yaparız. Lipoliz iğneleri.
Evet.
Yıllardır yapıyoruz bunu. Çok da etkilidir lipoliz iğneleri. Eğer lipoliz iğnesinin içindeki ilacı cilde enjekte edersen ciltte nekroz yapar. Yani cildi parçalar, yakar söylediğin gibi. Biz o iğneleri cilt altı yağ dokusuna, daha kalın iğnelerle cilt altı yağ dokusuna enjekte ederiz ki cilde bir zarar vermesin diye. O yüzden ne ilaçlarla ne de başka bir şeyle vücudumuzdaki yağ atamayız.
İnanmasınlar.
İlaçlar etkiliyse daha fena, biliyor musun? Yani içtiğimiz bir zayıflama ilacı gerçekten bizi diyet yapmamamıza rağmen zayıflatıyorsa, böyle hastalarım anlatıyorlar, iyi bir şey değil. Neden? Metabolizma hızımızı hızlandırıyorlar demektir. Sağlıklı bir kişinin metabolizma hızını arttırmak iyi bir şey değil. Metabolizma hızının yavaş olması gibi hızlı olması da hastalıktır. Ne tiroid hormonumuz çok çalışır, metabolizma hızımız artar ve biz hasta oluruz, sinirli oluruz, aşırı zayıflarız, bütün sistemimiz değişir.
Evet.
Metabolizmamızın normal olması iyi bir şey. Yani
Bir de şunu unutmayalım. Evet, tabii ki medikal estetik çok önemli.
bu da bir hastalık yani.
Bir takım işlemler yapalım, kendimize bakalım. Ama bunların hepsinin öncesinde sağlığımız asla kaybetmeyelim.
Sağlığımız önemli.
Yani sağlığımız ön plana geliyor. Çünkü çok zayıf olabilirsiniz, fiziğiniz çok iyi olabilir ama sağlıksız olup yatakta yattıktan sonra o fiziğin pek anlamı kalmıyor.
Hiçbir anlamı yok. Bir de şöyle oluyor. Bu ilaçları içiyorsunuz, metabolizma hızınız artıyor. Sonra ilacı bırakıyorsunuz, metabolizma hızınız yavaşlıyor. Yani normal olan sisteminizi kendi ellerinizle bozmuş oluyorsunuz.
Evet.
Ondan sonra yapabileceğiniz çok bir şey yok. Normaldeyseniz kilo alan bir kişi haline geliyorsunuz. Şu anda özellikle ilgilendiğim böyle bir hastam var. Onun yani anlattıklarından da yola çıkarak anlatmak istiyorum. Şimdi onun metabolizma hızını normale getirmek için yapacağımız çok sabırlı olmak, doğru beslenme, egzersiz programı için ozon oksijen terapilerle belki aylarca uğraşmak.
Evet.
Yani çünkü artık dengesi bozulmuş. O yüzden bu sistemde de Ultrashape'de de yağ atmıyoruz. Yağ vücut tarafından parçalanmasını o bölgeden hızlandırmış oluyoruz.
Peki nerelere uygun?